Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit, bugün size Crossy Road adlı oyundan biraz bahsedeceğim. Ee, oyunumuz tek tıkla oynanan bir oyun, her zaman derim. Ee, oyunumuzda e, doksan tane karakter var. doksanını da açtım, hile yaptım çünkü. Ee, şu karakteri ben seviyorum, bu karakterin gelen şeyleri patlatıyor. E, oyunumuzda e, amaç otobandayız. Karşıdan karşıya geçmeye çalışıyoruz. Arabalara çarpmadan. Olduğumuz yerde altı saniye, Allah, altı saniye boyunca durursak gelip bir kartal bizi kapıyor ve ölüyoruz. Ee, burada ayarlar bölümü var. E, language'de e, dil seçenekleri. E, mute var, işte ses aç kapama. E, konserve batarya var. E, batarya şeye sanırım tasarrufu. E, şu en sağda gördüğümüz e, rotating e, lock, ekran dönmesine izin verip vermemek. Ee, tekrar oyunumuza dönelim. Hmm, bu arada e, soldan ikinci de oyunumuza en son çarptığımız yerleri falan görmeye yarıyor. Bir de oyunumuzu paylaşmaya yarıyor. Tekrar bir oyunumuza göz atalım. Dediğim gibi altı saniye olduğunuz yerde beklersiniz. Gelip kartal sizi kapıyor ve ölüyorsunuz. Oyun bitiyor. Rekor önemli arkadaşlar bu oyunda. Allah, suya düşmemek gerekiyor. Kütüklerin üstüne basmamız gerekiyor. Adam biraz sinir ediyor. Bu bağımlılık yapan bir oyun. Ah, yine çarptık. Evet arkadaşlar, e, videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarıma da göz atın.